Ayşegül Hocam. <laughs> Sizde de dizilim var değil mi?
<laughs> Merhabalar.
Yeni oyun.
Evet, benim de yeni bir oyunum var, bu sezon çıkardık. Ee, dizilim, yani şöyle e, Kanadalı, önce bir yazarından bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Ee, Kanadalı e, bir yazar Arun Lakra e, ve şey kendisi bir doktor, göz doktoru. E, ama aynı zamanda da bir yazar. Yani e, yazdığı oyunlar işte Avrupa'da, Amerika'da, Avrupa'da e, hem çok defa sahnelenmiş, e, bayağı prestijli ödüllere e, ödüller almış filan bir yazar. Ama e, yani aktif olarak doktorluk yapıyor, göz doktorluğu, e, yazarlık da yapıyor. Bu oyunu yönetmenimiz Elif Baş e, buluyor. Yani Türkiye'de daha önce e, oynanmamış bir oyun. Tabii yazar bir doktor olunca e, konusu da e, aslında e, işte bilim, genetik, e, işte kuantum e, gibi e, alanların içinde dolanan bir hikaye.
Size de hiç uzak değil.
Bana da hiç uzak değil. Ya zaten şöyle çok ilginç bir şey oldu. E, biz Elif'le tanışmıyorduk. Ee, işte Elif bana bu şey metni gönderdi. İşte düşünür müsünüz diye işte bir önce bir sohbet dedik. Ben okudum metni. Ee, bir önce bir yazarına baktım, doktor. Tabii söylemedi bunları bana Elif. Ondan sonra e, metne baktım. Benim rolüm bir genetik profesörü. Ee, ondan sonra ve bütün hani e, mevzunun içi aslında tıpla alakalı. Ben de çok tesadüfen e, tam e, o dönem tıbbi genetik doktorasına başlamıştım. Yani çok yakın bir zamanda başlamıştım.
Aa.
Ee, ve oradan böyle yani zaten hayatımda hiçbir doktor rolü oynamadım. Yani o ilk <laughs> e, ve çok o, onu e, bilmiyor.
Peki Elif Hanım biliyor muydu?
Yani benim doktor olduğumu biliyor.
Ha tamam, okey.
Tabii tabii benim doktor olduğumu, e, evet evet benim doktor olduğumu biliyor ama e, öyle hani tam böyle doktoraya da başladığım bir dönemde e, ondan sonra bir genetik profesörü rolü geldi.
E, onu bilmeseydi çok şu an Ne güzel.
Sonra metni tabii çok beğendim. Yani tabii mevzular bunlar ama tabii kendi içinde çok iyi bir e, edebi dil ve çok iyi bir e, sanatsal formla e, yazılmış bir hikaye. E, biz de böyle keyifle oynuyoruz. Yani hani bilim var bunun içinde e, ama çok eğlenceli. Yani şey değil, didaktik bir oyun değil. Hani e, düşündürtüyor, evet, sorular sordurtuyor. Ama biz işte dans ediyoruz, müzikler var. Ee, böyle e, iki taraflı giden bir hikaye var e, metinde. Bu iki tarafın bir aradalığı oluyor, kesişmeler, çakışmalar oluyor. Ee, böyle hareketli, tempolu, böyle seksen beş dakikalık falan bir oyun.
Yorumlar da çok iyi.
Evet evet.
Temposu bitmeyen bir oyun diyorlar, ne güzel.
Evet, güzel. Evet, evet. Güzel yorumlar aldık. Yani hem e, yüz yüze de çok güzel yorumlar aldık. Geri dönüşler hoş oldu.
Ee, biraz tabii herkes şeyi söylüyor. Yani işte bu mevzuları biz e, aslında herkes kafasında bir şeyler soruyor. Bilimle ilgili, işte genetikle ilgili, ne bileyim kuantumla ilgili, işte paralel hayatlar mesela burada da var ya da paralel evrenler. E, bu gibi e, e, konular zaten hani çok gündemde olan konular. Hani oyunu izledikten sonra da insanlar diyor ki ya ben bunu zaten okumayı düşünüyordum ama e, bir, e, bir gidip bakacağım şimdi e, diyen çok oluyor yani, o da keyifli.
Mesleğin faydası oldu mu oyun oynarken?
Ya tabii ki, tabii ki.
<laughs> Çok güzel.
Ya çünkü biz işte yani bir karaktere hazırlanırken yani o karakterin sonuçta öncelikle ne olduğu, mesleği kimdir, ne yapıyordur, ne iş yapıyordur. Yani onu onu biliyor olmak hani e, güzel bir avantaj. Ama tabii karakterin özellikleri bambaşka bir şey. Onu da derinlemesine çalışıyorsunuz ama tabii ki çok faydası oldu diyebilirim.
Çok güzel. Ayşegül Hanım hocam siz meslek devam ediyorsunuz değil mi?
Meslek devam ediyor.
Peki gündüzleri Ferhat Göçer mi? Gündüzleri doktor, akşam şarkıcıydı. Siz de oyuncu mu oluyorsunuz? Nasıl oluyor?
Ya ben e, ya şöyle e, aslında haftada iki gün çalışıyorum. Özel bir hastanede çalışıyorum. Ben aile hekimi uzmanıyım. Ee, özel bir hastanede e, serviste çalışıyorum. Servise yatan hastalardan sorumluyum. Ee, bunu yirmi dört saatlik periyotlarla yaptığım için e, haftada iki gün hastanedeyim diyeyim ortalama olarak.
Hmm, güzel.
Onun dışındaki zamanlarımda da işte e, oyunculuk.
Ne güzel. Bunu iki tarafta da kabul ediyorsa ve gerçekten sisteme oturttuysanız süper.
E, tabii tabii gayet keyifli gidiyor. Yani hastanede gayet keyifli gidiyor.
Çok güzel.
Yani çok uzun süredir böyle çalıştığım için hani hastanedeki e, hastalarımız da dahil olmak üzere artık herkes <laughs> beni e, o anlamda biliyor. Çok sohbetlerimiz o, onun üzerine oluyor. Yani bir vizit yapıyorum diyelim ki vizitin ondan sonra bir kısmı e, tıbbi gerekçelerle oluyorsa bir kısmı işte oyunculuk, tiyatro, <laughs> ondan sonracıma söyleyeyim diziler, çok işte popüler olan e, şeyler, e, konular.
Gündüz hasta yatağında olup akşam oyunun galasında ya da oyunda olanlar oluyordur diye düşünüyorum değil mi?
Ya mutlaka oluyordur. <laughs> Yani çünkü onlara aynen böyle destek tedavi verip hadi bakalım ya da e, işte sete yetiştirmek falan gibi.
Ne güzel.
Bir anda görünce şaşırıyorlar mı sizi?
E, evet, kesinlikle çok şaşırıyorlar. Yani şöyle oluyor, ilk, ilk yani ben e, televizyonda görünmeye başladığım yıllarda şaşkınlık çok büyük oluyordu. Şimdi <laughs> dediğim gibi yani hastanenin hasta profili de beni artık biliyor. Ama hala ilk gelenler büyük bir şok yaşıyorlar yani.
Anı var mı? Mesela gerçekten kendini sette zannedip ya bırakın ne olur gerçek bir doktor gelsin falan. <laughs>
Şey diyen oldu. Yani hani kamera nerede?
Çekim mi var?
Kamera.
Kamera, ş- kamera şakası var. Aa, <laughs> falan diye.
Hadi tamir ettim.
Çok güzelmiş. Tabii tabii çok çok oluyor.
Harika.
Yani şeyler de oluyor tabii. Hani hem doktor hem e, oyunculuk olunca insanların mesela çocukları, e, mesela ebeveynlerin çocukları böyle hayalleri var. Yani ben oyuncu olmak istiyor ya da sanatçı olmak istiyor ama bir taraftan başka bir disiplin okuyor. Ama onu da yapmak istiyor. Mesela onu danışıyorlar falan. Onları konuşuyoruz, sohbet diyoruz. Ya da dışarıdan bu konuyla ilgili çok arayan, yazan oluyor. Hani e, nasıl yapıyorsunuz e, diye hani hikayeyi merak edenler oluyor.
Ne güzel.
E, görüş almak isteyenler oluyor. Ben çok mutlu oluyorum tabii. İnanılmaz keyifli bir şey. Hani e,
İki işi de çok sevdiğiniz ne kadar güzel. Şimdi doktora yapıyorum dediniz. Demek ki halen bir konuda kendinizi geliştirmeye devam ediyorsunuz.
tabii, tabii ya.
Yani doktoru bırakmayı düşünmüyorsunuz yani.
Ya tabii ki yani doktorluk öyle bir meslek.
Ne güzel. Evet.
Yani sonuçta e, hani e, hayat boyu, ömür boyu bir meslek. Çok da keyif alarak yapıyorum. Ve ikisinin birlikteliğinin bir e, sinerji e, etkisi var zaten. Yani e, hani
Çok güzel.
Ama sahnede de yanımda bir doktorun olması beni çok güvende hissettiriyor. <laughs> Sahne arkadaşım olarak. Hasta gibiyim.
evet evet evet
<laughs> Ayşegül.
İlk müdahale rol arkadaşından.
evet. Tabii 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 tabii.
<laughs>
Oy, tabii tabii oyunlara oy, tabii oyundan önce sesi kısılan, ondan sonra ateşi çıkan, boğazı ağrıyan, öksüren tabii ki.
İyi miyim? <laughs> Tansiyonum düştü. Güzel.
Hocam benim neyim var diye hemen.
<laughs> Bir muayene edeyim.
<laughs> Peki.
Arada steteskopla gittiğim oluyor tabii yani provalara. O öyle şeyler yapmışlığım var yani.
Müthiş bence.
<laughs>
İkisi de çok zor meslek. Yani ikisinden birinin ağır bastığı olmadı mı?
Yani aslında şöyle söyleyeyim, çok ilginç bir şekilde yani ben lisede, lise sondayken ben e, hani niye ikisi, yani buna yanıt vermek hakikaten çok kolay değil. Lise sondayken bize böyle bir hani yatkınlıklarımızı ölçen bir e, işte test yaptılar. Bende tıp ve sanat çıktı. Yani e, ve ben o zaman yani şeydim, tiyatroya da çok ilgiliydim, lisede de çok ilgiliydim.
Vay.
E, e, fakat yapmak üniversitede, yani fakültede, tıp fakültesinde biraz e, şey oldu, kısmet oldu. E, çünkü gittiğim e, tıp fakültesinin çok iyi bir tiyatro kolu vardı. Yani ben hani tıp fakültesini kazandım, başladım. Daha ilk ayda böyle biz dört yüz kişilik amfide oturuyoruz. Tiyatro kolu e, böyle baskın yaptı amfiye ve bizi davet etti e, tiyatro koluna. Ben dedim, aa beni çağırıyorlar. <laughs>
Ne güzel.
Ama doktorların çoğu zaten ya resime ya müziğe ya yani çok yetenekli çok insan var e, tıp dünyasında.
Evet.
Şimdi onu söylediniz Pervin Hanım, ağzımdan aldınız. Ben biraz sonra soracağım soruyu soracağım. Buika e, sahnede teşekkür etti ve kendisini tedavi eden Türkiye'deki bir haftalık doktoru Meğer çok iyi gitar çalıyor.
Evet.
Çünkü bas gitar çalıyor, onu sahneye alıp
Evet, evet.
Sahnede ağırladı.
ça- birlikte şarkı söylediler.
Evet.
Daha büyük bir şey olmuş.
Evet.
Ben onu soracağım. Yani tıpta bir özel bir durum var. Çok- Benim de mesela çok ba- e, bateri çalıyorlar, resim yapıyorlar dediğiniz gibi mutlaka bir sanat dalıyla uğraşıyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Tıpla uğraşan daha mı rahatlatıyor ya da daha mı tıp okuyan ona yönelmesi daha mı kolay oluyor?
Evet, evet. Ya aslında yani sonuçta e, sanat da e, tıp da çok insan doğasıyla alakalı.
Evet.
Yani bence öyle bir yatkınlık da var.
Hmm.
Merak. Yani e, hani onun ötesindekini görmek, merak etmek, araştırmak. Yani iki tarafta da var bu. Yani sonuçta siz bir insan mekanizması, insan fizyolojisi öğreniyorsunuz tıpta. E, aslında sanatta da e, ya da herhangi bir sanat dalında da aslında onun ifadesi bu. Bence böyle bir yatkınlık var.
Hmm.
Benim çok arkadaşım var.
Var.
Yani e, ressam, yazar, edebiyatla uğraşan, müzisyen, e, hastanemizde de var. Benim çalıştığım hastanede de çok var. E, ya da düzenli e, profesyonel spor yapan, işte maraton koşan, ne bileyim yani mutlaka bir e, ilgi alanları var.
Hmm. Bir şeyle uğraşıyor bu tarz şeyler.
Çünkü çok besleyici bir, bir kere. Yani böyle tek bir kanaldan gitmektense birkaç kanal insanın yani sonuçta o zihindeki o yolakları açıyor diyeyim. Hani
Doğru.
daha başka bakabiliyorsunuz, daha genişliyor perspektif öyle olduğu zaman. Ama yatkınlık bence.
Ya,
Yani bir merak, yani kendiliğinden olan bir şey bence.
kolay değil bu söylenen şeylerde. Yatkınlık kesin gerekiyor yani.
E, tabii yani zaten nasıl oluyor? Merak, istek. Yani durup dururken, durup dururken niye insan...
Deneyim.
Biraz bence zeka faktörü de var. Yani beynin e, e, kullanım alanları genişlediği için e, zaten san, e, sanatın bir dalına yeteneği varsa ve tıp okuyup e, analitik olarak da hani o eğitim çok zor bir eğitim ve sayısal bir eğitim çoğunlukla.
Evet.
Burada kendini geliştiriyorsa sanki hepsi birbirini besliyor ve aslında yetenek dediğimiz şey de zeka olduğu için yani öyle düşünüyorum, öyle biliyorum. Belki öyle bir şey de olabilir.
Doğru.
Yani ya da bu bütün bunların bir bütünü olabilir.
Eda sen
Bir de çok güzel bir
Bir de Hı.
ha.
hatırlatıcıymış bu. Yani şey, çok uzun süre bu mesleği yaptığında belki de bir şeyler normalleşiyordur ama bir sanat, bir spor dalı uğraşmak insan olmayı hatırlatan şeyler ve bence yaklaştırıyordur birbirine.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet. Tabii yani mutlaka bir kere rutini kırmak açısından da e, çok iyi bir şey. Yani zaten hani sanatla tıp kendiliğinden çok birbirine çok benzeyen e, alanlar. Yani sonuçta e, tıp, yani tıpta yani hekimlik yaparken de mesela oyunculukla tıbbı e, biraz böyle yakınlık duyduğunuz şeyler nelerdir derseniz işte empati derim. Yani hastaya empati duymanız gerekir. O hastayı hani e, iyi anlayabilmek için. İşte bizim yani bir rolü çıkarabilmemiz için en birinci şey yani sonuçta ona bakabilmek, anlayabilmek.
Evet.
E, filan gibi. Ne bileyim yani çok e, aslında çok kesişim noktaları var.
Var.
Yani tıp ve sanat, tıp, tıbbın kendisi bir sanat aslında öyle bakarsanız. Yani mevzu biraz hani derinlikli ama çok e, kardeşlikler
Derin.
Hayranlık verici.
var.
Çok keyifle dinliyorum ikinizi de, müthiş.
<laughs>
Siz setteyken ya da bir oyundayken acil bir hastanızın ihtiyacı olabiliyor mu?
Hı hı.
Böyle bir durumda siz aranabiliyor musunuz? Yoksa ya çok doktor var illa sizi bulmak zorunda değil ama öyle bir şey yaşandı mı bugüne kadar?
Hı. Yok, yok. Yani özellikle o o şekilde çalışmıyorum. Yani benim hastaneden çıktığımda işim bitiyor.
Hmm. Ha, okey.
Ee, yani benim takip, hastanede takip ettiğim hastaları, serviste yatan hastaların bir de primer doktorları oluyor. Esasen onlar yatırıyorlar servise. Ben de servisteki yattıkları dönem boyunca e, onların e, tedavilerini, takiplerini, acil bir durumda müdahalelerini yapıyorum. Yani yirmi dört saat yapıyorum bunu. Sonra başka bir arkadaşıma devrediyorum. O yüzden e, aranmıyorum. Yani özellikle bu, yani özellikle gündüz e, düzenli çalışmıyorum. Öyle bir rutinin içinde değilim. E, oyunculuk yapabilmek için. E, ama e, tabii sette acil durumlar <laughs> olabiliyor.
<laughs> Değil mi?
Yani <laughs> ya da yani evet <laughs>
<laughs> Benim hastaneden çağrılmama gerek olmayabilir diyorsun.
Çok güzel
onlara müdahale ediyoruz
Tam tersi.
kurmuşsunuz ama.
tabii ki.
Sistem çok güzel kurulmuş iki tarafta da. Harikasınız.
Evet, evet. Yani bir zaman içinde oldu tabii. Yani ben fakülteden mezun oldum, sonra uzman oldum. O uzmanlık yaptığım dönemde tabii tiyatro yapamadım. Yani çok yoğun nöbetler, işte yeni bir disiplin öğreniyorsunuz, uzmanlaşıyorsunuz. Ee, o dönem bittikten sonra işte Şahika Tekand'ın okulu var. Oraya başladım. Orada profesyonel eğitimimi aldım. Sonra biz tabii uzunca yıllardır birlikte çalıştık. Ee, Şahika'yla. Ee, çok kıymetli bir yönetmen, hoca. Ee, onlar çok yani aslında tiyatro, tiyatro anlamında, oyunculuk anlamındaki formasyonum orada e, oluştu, tamamlandı diyeyim. E, sonra e, işte kamera e, gibi işte ya da düzenli oyun oynamak, e, işte televizyon e, gibi e, olanaklar çıkmaya başlayınca ben bu kararı verdim. Yani düzen tamam çalışacağım ama buna göre ayarlayayım e, diye öyle uzun süredir de öyle devam ediyor.
Ne güzel. Süper. Deli Bayramı devam ediyor mu?
Deli Bayramı devam ediyor.
Çok güzel bir oyun.
Ee, yani e, dö-
Birinci ayında izlemiştim.
Kapalı gişe oynuyor.
ne zaman? İlk sezon, ilk sezon.
İlk birinci, ilk, evet, birinci ayında.
İlk birinci ay, evet. Ya şöyle o oyunda e, o kadar hani benim çocukluğumda bana bu kadar etki eden bir e, tiyatro grubu, tabii Deve Kuşu Kabare, böyle bir şey yok. Yani herhalde kırk kere, elli kere, yüz kere falan izlemişizdir yani o V H S kasetlerden.
Evet.
Biz Mert'le birlikte, Mert Fırat'la birlikte bir dizi çekiyorduk birlikte. O sırada Mert'in kafasında böyle bir proje varmış. Sonra biz çekerken e, dedi ki ya ben bunu yapacağım.
Oynamak ister misin dedi. Biz de çok böyle bir abla e, şey oynuyorduk, abla kardeş oynuyorduk. Çok da yani çok eğlendiğimiz <clears throat> bir işti. Sürekli gülüyorduk birlikte. Yani sahneyi çekerken de gülüyorduk falan. Çok eğlendiğimiz bir iş oldu bizim. Ee, şey Kefaret e, de
Mert de çok neşeli bir insan.
çok yani evet çok da hani e, çok insanı hem rahatlatan bir insan, e, çok iyi bir rol arkadaşı.
<laughs> Evet.
Öyle davet etti, öyle öyle e, biz e, başladık.
Ne güzel.
Tabii ki yani şaşırtıcı olan şey şu aslında o oyunda. Ben ne kadar eğlendiysem çocukken ya da bunu ne zaman izlediysem şimdiki seyirci de e- o kadar eğleniyor. Yani bir yani o connection'ı kur, kuran bir metin. Tabii diğer taraftan bakarsanız şey hani geçmişte yaşadığımız bir sürü şeyi tekrar tekrar dönüp dönüp yaşıyor muyuz acaba <laughs> diye de bir e, tarafı var bu işin. Ama komedi unsuru e, çok iyi yazılmış.
Başı yani başlamasıyla bitmesi bir olan bir oyun.
Evet, evet, evet.
Hiç şey tek solukta izleyebiliyorsun.
Evet, çok eğlenerek oynuyoruz.
Çok güzel bir oyun.
Dördüncü sezon yani şu anda ve
Normal. <laughs>
Kapalı gişe hala dört sezondur.
çok keyifli de kapalı gişe, kapalı gişe oynamaya devam ediyoruz.
Süper, harika. Sizin bir de oyununuz var Tekinsiz.
Tekinsiz, evet. Ya Tekinsiz'in hikayesi.
Aynı zamanda yönetmenliğini yaptı.
Evet, yani onu yazdım, e, oynadım.
Oynadınız.
E, yani yönettim de, yani yönettim de diyemeyeceğim.
Her şeyi de yap.
Ben yazdım, onu yazdım, yönettim, oynadım <laughs> falan gibi.
Her şeyi de yaptı.
Yok öyle değil, yani kesinlikle öyle değil.
Helal olsun.
Harika.
Boşuna ortaya oturtmadık.
Müthiş.
<laughs>
Müthiş. Çok ilham verici.
Ben de yazdım falan.
Ben de kendi kliplerimi çekiyorum.
Ya onun hikayesi de çok güzeldir.
Harika bir şey.
Yani bu e, o oyunu evet tek kişi. Ya ben bir fikirden yola çıktım. E, benim tıp fakültesinde çalışırken çok kısaca anlatayım. Güzel bir hikaye çünkü bu da benim için de kıymetli bir hikaye. Tıp fakültesinde çalışırken Fransız bir e, aktör yönetmen bizimle çalışmaya gelirdi her zaman. Bize workshoplar yapardı, oyunlarımızda bizi böyle e, çalıştırırdı. Ondan çok şey öğrendim. Bir palyaçoydu. Aynı zamanda çok iyi bir aktördü ve yönetmendi ve o da yazıyordu. Ee, benim aklıma bir fikir geldi. İşte bu tek kişilik oyunu yapayım dedim. Sonra Amede'ye e, yazdım fikri. Dedim ki ya bana yardım etsene. Bu tam aslında birlikte yapabileceğimiz bir şey. E, ve gerçekten birlikte yaptık. Yani fikir benden çıktı ama Amede geldi Fransa'dan, burada böyle üç dört günlük çalışmalar yaptık.
Ne güzel. Ne güzel.
O gitti, ben yazdım, tekrar geldi, tekrar baktık.
Çok güzel olmuş.
Sürekli ben sahnede denedim denedim falan. Yani böyle bir yıllık falan bir süreç o. Ee, çok şey bir süreç, kıymetli bir süreç. Sonra Amede'de Fransa'da e, aynı fikrin e, erkek e, bir karakterle olan versiyonunu yaptı.
Bu oyunu. Aa.
Biz eş zamanlı e, böyle oynadık.
Ne güzel.
Çok güzel.
E, yurt dışına falan da götürdüm oyunu. Burada da yani pandemiye kadar çok e, uzunca bir dönem oynadım. Çok da güzel geri dön- dönüşler
Ah o pandemi.
P Ö, P S ya.
aldım.
<laughs> Öyle oldu.
Acayip. Vallahi çok ilginç oldu gerçekten. Yani pandemi Böyle hatta hani böyle kapandı ya, o gün benim oyunum vardı yani.
Çok iyi.
Hani bir gün önce konuştuk işte, işte bir belediyede bir festivalde oynayacaktı oyun. Böyle konuştuk, evet yani yapacak bir şey yok <laughs> deyip.
Çok güzel.